45 dil biliyor, 16'sında kusursuz. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Vaughn Smith, 8 dili ana dili gibi 16 tanesini de kusursuz denilebilecek kadar iyi konuşuyor. Bildiği dillerin toplam sayısı 45'i buluyor. Massachusetts Teknoloji Enstitüsü Beyin ve Bilişsel Bilimler Laboratuvarı Smith'in beynini inceleyecek. T24'te yer alan habere göre 46 yaşındaki Vaughn Smith, ABD'nin başkenti Washington'da yaşıyor. Halı temizleme işi yapan Smith'in işi her gün ev ev dolaşıp lekeli halıları temizlemek. Smith'in yakın çevresindekiler dışında kimsenin bilmediği çok ilginç bir özelliği var. Kimse bilmiyor. Çünkü Smith bu konudan bahsetmekten pek hoşlanmıyor. Ancak biri sorduğunda da gerçeği gizlemiyor. 8 dili çok akıcı bir biçimde konuşabiliyor. Bu diller İngilizce, İspanyolca, Bulgarca, Çekçe, Portekizce, Rumence, Rusça ve Slovakça. Ama dil becerileri bununla sınırlı değil. Hepsinde çok iyi değilim ama 25 dili de az çok biliyorum diyen Smith aslında toplam 45 dil biliyor. Bunların 24'ünü kullanarak uzun sohbetler yapabiliyor. 8 ayrı alfabeyi okuyup yazabiliyor. İtalyanca, Fince ve Amerikan işaret diliyle hikayeler anlatabiliyor. Kendi kendine Meksika'daki Nahuatl ve Montana'daki Salish yerlilerinin dilini öğrenmeye çalışıyor. Hollandaca ve Katalanca'daki aksanları o kadar başarılı ki doğuştan bu dilleri konuşanları bile şaşırtıyor. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.